Selamun aleyküm arkadaşlar.
Merhaba.
Neredeyiz? Bahçeye indik biz Sare ile.
Evet, meyve toplamaya.
Meyve toplayacakmışız. Ne meyvesi varsa. Bir bakalım.
E, ben sonra
Gel. Ver elini. Sen inersin. Zor bir şey değil. İnersin.
birazcık bunlar ot değil mi?
Bunlar bak kıvırcıklara bak ya.
Çok güzeller değil mi?
Kıvırcık ekmişler buraya. Bak görüyor musun kıvırcıkları?
Bizim kıvırcıklara benziyor.
Bunlar çok büyümüş ama bunlar bayağı oldu.
Bizim kıvırcıklara benziyor değil mi?
Lahana, kıvırcık benziyor. Gel bakalım aşağılarda ne var.
Bizim kıvırcıklarımız da var.
Evet, bizim de var artık. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir bahçeye inelim dedim bugün. Hava çok güzel gerçekten.
Evet.
Yine güneş çıktı. Sabah serindi biraz.
Ay, incirimi tutamıyorum.
Öğlene doğru. Aşağıya ineceğiz ama bir bahçeyi dolaşalım dedik.
Ay. Hı hı.
Ne var ne yok bir kontrol etmek lazım.
Evet.
Buradan bir yol var aşağıya. Gel bir bakalım aşağılara. Burada bayağı bir ne var? Domatesler küçük küçük. Ha, biberler bunlar, domates değil.
Evet. Bunlar bibermiş değil mi?
Biber. Evet, küçük akşam getirdi bana top biber.
Sıvısı.
Bayağı indik işte.
Ama dikkat.
Otur oraya kenara, bir şey olmaz. Aha bunu vereyim ister ki al.
Aa.
Aha bu tahtayı vereyim ben, eski don takıyorum ya üstüme.
<laughs> Oturur mu? Otururuz gerçi oraya.
Aha bunu şey et. Of.
Dur şu videomuzu kuralım.
Aha buraya benden beraber iniyordu.
Ay.
Bir şey de yaramazsa gene kır kır kenarları köşeleri düzeltiyordu oralarını.
Düzeltir düzeltir.
He, düzeltiyordu oralarını. Ha buracık da güzel oluyor tabii buraya. Odunları kestirdi orada.
Ee.
Kaldı odunlar. Dedi ki bir soba bulursak dedi.
He, bahçede. Aslında çok da güzel olur biliyor musun?
Ha, soba bulursak dedi. Orada dedi yakarız dedi kapının önünde dedi.
Aslında güzel düşünmüş.
Ha, melemen falan bir şeyler kaynatırız dedi.
Güzel düşünmüş, güzel düşünmüş.
He.
Hadi kolaylık versin Allah.
Hadi, hadi güle güle sağ ol.
Görüşürüz. Hadi Sare.
Uğraştın beni. Bazı kere Hasan buralarda uğraşırken bağırıyordum hani çocuk.
Ee,
Nereden gideceğiz? Şuradan.
hadi bakalım nereden gideceğiz? Dümdüz gidiyoruz. Bayağı bir aşağıya indik. Heh. Hadi bakalım bu taraftan, orada değil yol. Bak burası yol. Git bakalım. Gidebiliyor musun? Bak şurada. Bak. Gördün mü topraklı yolu? Hadi ben seni tutuyorum.
Böyle
Şöyle yandan. Hadi bakalım. Hadi.
buradan.
Evet orada. <laughs>
Artık dikkat edelim babaanne.
Dikkat edelim, dikkat edelim. Heh, şimdi yukarıya. Dikkat edelim buralarda. Dikkat edelim. Aman aman dikkat edelim Sarecik. Ver elini ver. Evet. Çık yavaş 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 yavaş.
Ben kazanacağım.
He?
Ben kazanacağım.
Vallahi Sare beni yordu.
Ben kazandım.
Sen mi kazandın? Zaten sen kazanmayı seversin. Hep kazanayım istersin bu hayatta. Ay. Nefes nefese kaldım vallahi.
Biz nereye gittik?
He?
Nereye?
Şimdi ilk başa bahçeye ineceğiz. Tamam mı?
Evet, kim kazanacak?
Sen kazanacaksın. Yavaş. Yavaş çık.
Ben kazanacağım. Ben kazandım.
Ah.
Ay, kazandım. Bunlar kimin?
Onlar benim ayakkabılarım.
Ha.
Ha, senin ayakkabıların onlar. Onlar senin ayakkabıların. Pazara ineceğiz.
Bunlar?
Ay.
Bu kimin botu?
Pazar yok gerçi bugün de.
Bu kimin botu?
Ay yoruldum. O bot babanla hava soğuk olduğu zaman giyiyor.
Benim.
Senin ayakların da ayakkabıların pembeler. Ay yorulduk vallahi, yokuş aşağı indik. Ondan sonra evi toparladım. Dedim bir aşağıya şeye inelim teyze. Emine, Emine Hanım şey dikiyor. Bayağı bir şeyler dikmiş maşallah. Becerikli kadın ya. Ay bayağı kaşınmaya başladım ama ayaklarım. Aa, niye kaşındım acaba?
Ben de.
Sen de mi kaşındın?
Evet.
İyi de sen kaşınmadın. Kaşınsan yırtardın ortalığı. Ben kaşınıyorum, bir sabunlayayım ellerimi.
Kulağımda.
Bakayım kulağını öpeyim, bakayım geçer.
Hayır.
<laughs> Ha, kulağın da kaşınıyor.
Kulağımda kaşınıyor.
Ay yorulduk.
Hayırlarımız kaşınıyor.
Şöyle bir bahçe yaptık ama bizim bahçe böyle bayır aşağıya. İnmesi de zor oluyor, çıkması da.
Babam biz nereye gittik?
Aşağıya bahçeye indik. Kimin babaannesi o? Kaan'ın babaannesi. Heh. Kaan'ın babaannesi. Evet, üst katta oturuyor Kaan. Böyle yapıyor. Kaan şimdi gelmiş okuldan, annesiyle alışverişe gitti.
Biz de buradayız.
Biz de buradayız.
Biz de burası.
Burası da bizim.
Evet.
Biz oturuyoruz.
Burası da bizim ev.
Burası da bizim ev.
Burası bizim balkon.
<laughs> Burası bizim balkon.
Burası
Ay.
çamaşır atma ipi.
Evet, makinede yine önlükler var. Oğlumun önlüklerini ayrı atıyorum ben.
Evet, babamın.
Biraz yükseğe atıyorum ki
Babamın önlükleri.
he, lekeleri çıkmasa da temiz oluyor.
Evet. <laughs> Çıkar.
Onları yıkayacağım. Asarım şimdi, bitirmiştir.
Babaanne.
Hmm. Dur.
Benim telefonumun şarjı yok.
Ne yok?
Var mı telefonumun şarjı?
Şarjı var mıymış?
Evet.
Ha, ben işte telefonunu şarja takıyorum ya. Şu oğlumun önlüklerini güneş varken kurusun da. Gerçi yarın evde ama olsun. Hazır olsun her şeyi. Ütülenip temiz temiz. Yükseğe de yıkıyorum da önlükleri. Ayrı sadece önlük atıyorum. Yedeklerimiz var hep. Şimdi işimiz bitiyor. Aşağıya ineriz. Yemekliğimizi alır geliriz. Bu da Esra'nın önlüğü herhalde orada kullandı. İyi, bunları da rahatladım. Çıksın aradan. Sevmiyorum banyoda beklesin. Yıkanacaksa yıkansın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.